Kurbanlıklarımız hazır. Satışlar başladı. Ee, her şeyde olduğu gibi kurbanlıklar da bu sene yani enflasyona şey yetişemiyor yani bu sene kurbanlıklar fiyatları her seneye göre yüzde elli falan daha arttı. Hepsinin aşısı, e, bütün bakımları, veteriner bakımları hepsi tamamdır. Sevk ve kulak küpesi e, hiçbir sıkıntı yok bizim hayvanlarımızda. Hepsi veteriner kontrolünde. Biz artık bu e, şeye yenik düşmemek için daha yeni hayvanları satmadan e, seneye olacak kurbanlıkları almaya başlıyoruz. Sistemin dönebilmesi için e, biz bu hayvanı satmayı e, bekleyip bundan gelen parayla hayvan almaya çalışırsak yetişemiyoruz. Yani e, biz bunu satmadan bunu almamız lazım. Çünkü yetiştirmek için e, biz buzağlıktan çıkmış yani e, sekiz on aylık hayvanları alıp bir dönem sonraki yani e, bir dahaki döneme yetiştirebildiğimiz kadarını yetiştirmeye çalışıyoruz. Biz yetiştirdiğimizi kurbanlık vasfını taşıyanları kurbanlık, kurbanlık vasfı olmayanları da e, karkas satıyoruz. Geçen sene e, en pahalı kurbanlık e, yüz milyardı. Bu sene en ucuz kurbanlık yüz milyar. Geçen sene e, taban olan fiyat bu sene, yani geçen sene en yüksek olan fiyat bu sene en düşük kaldı. Yani her şeyde olduğu gibi hayvanda da böyle maalesef. E, bunun sebebi de şu, girdilerimiz yükseldi. Yem, e, silaj, küspe, e, geçenlerde haberlere konu olan e, yani bakıcı, yani bir bakıcı şu anda elli milyar. Bakıcı benim çiftliğimde ona yakın bakıcı çalışıyor. E, bunların hepsinin maliyetleri çok fazla arttığı için biz kar marjını e, onlara yaptığımız zamı yansıtamıyoruz bile. Biz sadece bu işin sürekliliğini e, devam ettirebilmek için e, çok e, düşük e, karlarla sürümden e, para kazanmaya çalışıyoruz. Bununla da e, bir nevi savaşıyoruz. Biz e, aldığımız maliyetlerin hepsi kendini ikiye katlamasına rağmen biz bunu hayvana yansıtamıyoruz. İnsanlar güvendiği kişilerden alıyorlar.
Kurbanlık vasfı taşıyan hayvanları alabilmek için güvenilir yerlerde ol- olmaları lazım. E, hayvanların şap hastalığı geçirmemiş olması lazım. Hayvanların geçirmişse bile o anda şaplı olmamaları lazım. Hayvanların e, dişlerini yani iki yaşını geçmiş olması lazım. E, bir de gerçekten bu kurban işi yılda bir defa insanın gönlüne e, hoş gelmesi lazım. Gözüne de hoş gelmesi lazım. Onun için kurbanı önden almaları aslında bir avantaj ya da dezavantaj değil. Çünkü artık fiyatlar e, kurbana bir buçuk ay kala oturuyor. Kurban sonuna kadar devam ediyor. Ya üç aşağı ya beş yukarı değişmiyor. İnsanlar artık önceden şunun için alıyor. Kesim sırasını öne alabilmek için. Yani e, kesimi daha önceden yaptırıp mesela kurban sabahı ilk sırayı, beşinci sırayı, onuncu sırayı alabilmek için bir ay öncesinden, iki ay öncesinden alıyor. E, tabii bu da insanların artık e, o anki bütçesine bağlı. Eğer insanlar o an e, bütçesi uygunsa ya da e, bunu kafasında tamamlamışsa öncesinden gidip alabiliyorlar. E, sıkıntı yok ama güvendikleri yerden almalarını tavsiye ediyorum. E, yani arkadaşlar e, kendi aralarında bir grup oluşturuyorlar artık. Yani beşli, altılı, yedili gruplar. Zaten artık onlar da değişmiyor. Minimum on sekizden başlayıp yirmi beşe kadar çıkıyor kişi başına. E, tabii yedi kişilik gruplarda. Yani dediğim gibi işte e, yüz kırk yüz elli milyar gibi hayvanlar. yüz kırk milyar. E, yüz kırk milyara da hayvan var. E, on beşer milyar verip bir düveye de girebiliyorlar. Ama yani minimum bence böyle bir dolu dolu hayvan kesmek isteyen on yedi on sekiz milyardan aşağı hayvan, e, özellikle erkek dana yok. Bakıldığı zaman e, piyasaya göre kurbanlık yine temel gıda ihtiyaçlarında en ucuzu et kaldı yine. Yani şu anda e, Türkiye'de temel gıda üzerine e, en ucuzu et. Kurbanlık da geçen sene zaten e, on milyar ya da on iki on üç milyar arasındaydı. Bu sene öyle bir yarı yarıya artış yok aslında hayvanda. Yani her şeyde olduğu gibi hayvan artışı yok. Geçen sene de minimum alan e, on on bir milyar arası, maksimum alan on beş on altı milyar civarıydı. Şimdi bu sene de maksimum alan yirmi yirmi beş civarında ya da yirmi üç yirmi beş civarında, minimum alan da on altı on yedi civarlarında. Hayvanda aslında çok büyük bir şey yok. İnsanlar aslında gündelik hayatta harcamalarının e, çok daha azını e, şey yaparak kurbanlıklarını rahat rahat kesebilirler.